Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca yapım sorumluluğu Karayolları Genel Müdürlüğü'ne verilerek 1 Nisan 2020 tarihinde yapım çalışmaları başlatılan Başakşehir Şehir Hastanesi bağlantı yolları imalat çalışmaları 24 saat kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Karayolları olarak yapacağımız 7500 metre yol, 2 adet viyadük ve 1 adet köprü ile Başakşehir Şehir Hastanesi'ne kesintisiz bir şekilde ulaşımı sağlanacaktır. Bağlantı yolları yapım çalışmalarımızı Başakşehir Şehir Hastanesi açılış programına uygun olarak bitirmeyi ve hizmete açmayı amaçlıyoruz.